Şimdi dışarıdan Ateş Ağa geldi, liderliği aldı. Geri plandan Popular Demand koptu geliyor. En dış kulvardan 7 numaralı Popular Demand geldi. Ateş Ağa'nın dışına kadar dolandı ve koşuyu kazandı.
Golden Sun mahalle çocuğu mücadelesine içeriden Dumangeller'den Popüler Demand katılmaya çalışıyor dışarıdan. Popüler Demand geliyor, liderliği Popüler Demand alıyor 79. Gazi koşusunu. 17 numaralı Popüler.
Yerdimdeki 8 numaralı Speedmaster yakaladı. Ortada Deniz Kurdu. En dıştan 1 numaralı Adonis'in sprinti var. Miramis geldi, liderliği aldı. Deniz Kurdu'nun dıştan Adonis'in çabaları var ancak Miramis artan temposuyla farkı 3-4 boya kadar çıkar. Deniz Kurdu geliyor. Son 53 boy önde geçiyor 6 numaralı Miramis ve koşuyu kazanıyor.
Çabalara en iç kulvardan Miramis'in de atakları istiyor. Çiğ önde iç kulvardan çakılan bariyer dibinden Miramis atak yapıyor dış kulvarda, Çiğ önde bariyer dibinden 11 numaralı Miramis geliyor. Miramis liderliği alıyor ve 83. Gazi Koşusu.
Geçildiğinde bir boy farkla 2 numaralı Blue Fire önde. Dıştan 3 numaralı Divine Heart'ın atakları var. Son 200'e yaklaşılırken 2 numaralı Blue Fire önde. Dışından gelen 3 numaralı Divine Heart şimdi Blue Fire'ı yakaladı. İki tay arasında mücadele var. Son 50. İçeride 2 numaralı Blue Fire, dışında 3 numaralı Divine Heart mücadele sürüyor. Divine Heart öne geçiyor. Tendürek koşusunu 3 numaralı
Göl. Ortadan da Divine Heart yükleniyor. Son 100 metre 2 numaralı Çakal Carlos önde dışarıdan. Divine Heart geliyor son 50. Dışarıdan Divine Heart geliyor. Gazi koşusunda Divine Heart ve Çakal.
Son 100'e girildiğinde farkı açıyor 2 numaralı Burgaz. 2,5-3 boy farklı öne çıkıyor 2 numaralı Burgaz. Tendürek koşusunu Ahmet
Son 200 metreye girildi dışarıdan. 3 numaralı Burgaz geliyor. Dışından da Red Decker atakları var. 3 numaralı Burgaz hakim oluyor. Ahmet Çelik rekora gidiyor.
Hipodrom.com.